Oha! Oğlum! Lan ne yatırdım lan öyle ben? Çektim mi ne? Umarım table yatırabilirim. Lan kameram açılmadı mı? Ananı! Oğlum!
Ben bir şey olmamış. Sana?
Lan table atarken ayağım çıktı.
Oğlum bak ben yer ortaya gel.
Lan ben niye böyle bir şey yaptım? Çak. Hadi gir. Bas hadi. Sen gir. Bas. Keşke önünden ben girseymişim ha.
Tamam.
Evet dostlar, bugünkü videomuzda iki tane rahmetlimiz var.
Atlas FR kardeşim.
Bir tanesinin dudağı patladı, gözü. Bunun da bileği incildi. Buradan takla attı şuradan. Aynen kardeşim.
Daha kötüyüm.
İkiniz de rahmetlisiniz artık.
Oha lan çok kötü.
Oğlum sen çok kötüsün ya.
Benlik bir şey, benim sadece bilet gitti.
Sırtını göster.
Ali. Gir gir. Oğlum <laughs> lan. Red Bull arabasını sonunda bulduk ama içi boş. <laughs> İçi boş. Oha, plakaya bak. Red.
Öyle zaten hepsinin plakası öyle.
Çok güzel lan. <laughs> Bu iş dolu mudur acaba? <laughs> O kadar da değil zaten. Şu barın üstüne atlayalım mı demirin?
Ha, bu yenilerinden.
Ha, demirin üstünden, demirin üstünden. Oo. <laughs> Çok güzel lan. <laughs> Girdim. Sardı. Hasan gir. Hızlı gireceğim ben, gir. Uf. Kapak fotoğrafımız çıktı. <laughs> Kanka, kapak fotoğrafı çıktı. Güvenliklerin önünde bunny ile merdivene girdim.
Ben de o kadın güven.
Of. Ananı. Aa, düşüyordum lan. Çok yamuk girdim, yanlışlıkla oldu. Table atamayacağım ben, whip atacağım. Keşke deneseymişim ya.
Lan. Oğlum. Dolu. Gir. Ben mi gireyim sen mi giriyorsun? Hadi girdim. Hadi. Pardon. Pardon, pardon. Biz inebilir miyiz? Çok teşekkür ederim. Pardon. Pardon, pardon. Oh. Dur.
Lan oğlum gebereceksin lan, dur lan, dur lan, dur lan.
Çok pardon, çok pardon, pardon.
Güzel lan. Sonra bugün Üsküdar merdivenine iniyoruz. Hadi beyler. Tamam doğru. Dur lan. Hızlı girme dur. Kedi. Pardon dur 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 yavaş. Daha demin indiğimizde yoktunuz abi de. Kusura bakmayın. Devam et. Durma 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 durma. Aa düşüyordum. Kanka. Aa. Bu adamlar yoktu önceden.
Ya Allah kahretsin ya. Bir yer Ben açayım size, hadi gel.
Gel gel. Ben Ya dur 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 gel gel.
Ben açıyorum, ben açıyorum.
Lan. Pardon. <laughs> Çak. Çok pardon. Pardon. Boş. Çak.